Hmm, lanet olsun ya.
Güvenlik, neredesin?
Taşşaklarıma dokunduğun yerdeyim. Han... Oh tanrım, kahretsin.
Ne işin bittiğinde yüzünü patates püresine benzeteceğim.
Evet, her neyse adamım.
Tamam, şimdi gidip o çocuğu bulacağım. Ama sonra da seni öldüreceğim.
Peki, görüşürüz. Mutlu yolculuklar. <laughs> Tamam, şuna bir bakalım. Aa!
Çocuk falan yok.
İkile şuradan.
Benimle taşak geçtiğini biliyorum. Nerede saklıyorsun onu?
Dostum, hiçbir fikrim yok. Ben zaten burada... Arkada Freddy var.
Fred mi?
Merhaba.
Merhaba Freddy.
Merhaba Freddy. Merhaba güvenlikçi.
Bu adam tam bir orospu çocuğu.
Aa, bu olamaz.
Freddy bir yerde çocuk saklıyor ve bana yerini söylemiyor. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Doğum günü partisi yapmalıyız Freddy. Evet, onu bulmalıyız Freddy.
Hayır.
Doğum günü pastası istiyor.
Baş üstüne madam.
Fanfic okumayı bırak, beynini sikiyor. Çocuğun yok olduğunu düşünmeye başlıyorum.
Daha iyi bakmalısın.
Yeter artık, ananı bellemeye geliyorum. Çocuğun var olmadığından emin olmak için son bir kontrol yapacağım.
Var ya, bu işte gerçekten harikayım. Ha, sen kimsin orospu çocuğu? Merhaba.
Aa, şimdi elime düştü. Fırsat bu fırsat. Ne oldu lan? Aa, siktir.
Levyam nasılmış sürtük? Sağ ol Foxy.
Foxy ne yapıyorsun amına koyayım?
Ne yapayım, çok istemişti. Hey Springtrap.
Ne?
Bir şey duyuyor musun?
Oh, git de kendi götüne parmak at.